Sevgili öğrenciler, beklediğiniz gün geldi. Yarın sınava gidiyoruz. TYT, AYT uğraştınız, didindiniz, çabaladınız, çalıştınız ve artık çalışmaların karşılığını alma zamanı. Sevgili öğrenciler, sınava giderken sadece birkaç tavsiyede sizlere bulunmak istiyorum. Özellikle geçmişteki başarısızlıklarınızı unutun. Başarısızlıklara odaklanmayın ve geçmişte yaşadığınız ve başarılı olduğunuz o durumları düşünün. Bu sizi daha motive edecektir ve daha iyimser yapacaktır ve böylece zihninizin daha açık olmasını ve bilgileri daha rahat bir şekilde hatırlamanıza yol açacaktır. Bir diğer tavsiyem sevgili gençler, hayal kurun. Yarın kazanacağınız üniversitenin bahçesinde veya askeri okulsa orada kendinizi hayal edin. Ve orada sizi bekleyen iyi bir geleceği düşünün sevgili öğrenciler. Ve bu da sizi yine sınavda çok iyi bir şekilde motive edecektir. Ve pozitif düşünün. Bakın bu saatten sonra artık negatif düşünmenin, olumsuz düşünmenin size hiçbir faydası olmayacaktır. Ama pozitif düşünmeniz, iyimser düşünmeniz sonucu değiştirmese bile en azından mutlu olmanızı sağlayacaktır. Ve burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey daha, yaşadığımız kaygıyı yönetebilmemiz ve o kaygıyla mücadele edebilmemizdir. Bakın burada sınavlarda görev yaparken yaptığım bir anıyı, karşılaştığım bir anıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir öğrenci, biliyorsunuz ÖSYM'de artık silgiler, kalemler dağıtılıyor. Siz hiçbir şey getirmiyorsunuz. Ve bir öğrencim silgi almıştı <laughs> ve aynen bana şunu söylemişti. Hocam peki silgi biterse ne yapacağım? Ben durumu tabii ki anladım ve kendisine aynen şunu söyledim. Eğer silgin biterse rahat ol, ben sana silgi vereceğim. <laughs> Ve sınav sonunda, sınav bitmişti. Bana baktı, güldü ve silgisi sapasağlam duruyordu ve bitmemişti ve çok da az kullanmıştı. Ve bu tabii ki kaygının dışa vurumudur. Bu konularda sevgili öğrenciler, kaygının özellikle iyi yönetilemeyen bir kaygı öğrendiğimiz zihnimizdeki bilgileri kullanmamızı, tam kapasiteyle ortaya koymamızı engeller. O yüzden kaygının bu zararlı etkilerinden kendimizi korumak için kaygımızı iyi yönetmeliyiz ve bunun için de az önce yukarıda saydığım konulara dikkat etmemiz yeterli. Ve ayrıntılara takılmayın bu arada.
Yani böyle ne bileyim çok şu düzgün mü, bu oldu mu, eksik kaldı mı veya birkaç tane yanlış oldu, bundan sonra bitti, mahvoldum gibi böyle ayrıntılara takılmayın. Önünüze bakın. Yapamadığınız sorulara fazla takılmayın. Zamanınızı o şekilde daha çok verimli kullanmak için yapamadıklarınızda fazla zaman harcamayıp yapabileceğiniz sorular üzerinde odaklanın sevgili öğrenciler. Ve bildiğiniz gibi bu sınavlarda yanlış doğruyu götürür. O yüzden hiçbir fikriniz olmayan soruları asla işaretlemeyin. Ancak kesin olarak %50'ye yani iki şıkka kadar indirdiğiniz sorularda ise ne yapın? Mutlaka sonuçta %50 şansınız var. Bunları da cevaplayın. Ve son olarak şunu söylüyorum sevgili öğrenciler. Eğer bir kişi başarıyorsa hepiniz başarabilirsiniz. Sizler de başarabilirsiniz. Sizlere başarılı, iyi bir sınav süreci geçirmenizi diliyorum. Umarım hepiniz istediğiniz sonuçlara kavuşursunuz ve rahat olun. Başaracağınıza inanıyorum. Bütün başarılar sizlerin olsun sevgili öğrenciler.